Merhaba arkadaşlar. Bu hafta medeni hukukta hukuki işlemlerin türleri, unsurları ve hükümsüzlüğü hakkında bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle hakların kazanılması ve kaybedilmesi, ona bakalım. Şimdi hakların kazanılması ve kaybedilmesinde bir hukuki olay var, bir hukuki fiil var, bir de hukuki işlem dediğimiz durum var. Hukuki olay, hukukun kendisine sonuç bağladığı olaylardır. Yani hukukla alakalı bir işlem yaptığımızda biz buna hukuki olay diyoruz. Hukuki fiil ise kendilerine hukuki sonuç bağlanmış olan iradi insan fiilleridir. Yani sizin bir hukuki sonuç bağlamış olduğunuz insan eylemlerine biz hukuki fiil diyoruz hukukta. Hukuka aykırı fiiller, haksız fiil ve borca aykırı fiil olarak ele alınmalıdır. Hukuka uygun fiiller ise irade açıklaması, bilgi açıklaması ve duygu açıklamasıdır. İrade açıklamaları, iradeyi dış dünyaya bildiren fiillerdir. Hukuki işlemler, hukuki işlem benzeri fiiller, maddi fiiller olarak üçe ayrılır. Hukuki işlemler bir veya birden çok kişinin hukuki bir sonuç doğurmaya yönelik irade açıklaması ve irade açıklamalarından oluşan hukuki olgudur. Yani biz şunu bileceğiz. Bir veya birden fazla kişi bir hukuki durum meydana getiriyorsa biz bu hukuki duruma hukuki işlem adını veriyoruz. Hukuki işlem benzeri fiiller, hukuk düzeninin irade açıklamasına açıklayanın iradesinden bağımsız olarak hukuki sonuç bağlaması. Maddi fiiller ise hukuk düzeninin hukuki sonucu irade olarak dış dünyada meydana gelen maddi değişikliğe bağlanması. Yani bu hukuki sonuç bir dış dünyada meydana gelen maddi değişikliğe bağlanıyorsa bunlar maddi fiil olarak adlandırılır. Bilgi açıklamaları. Hukuk düzeninin hukuki sonuç bağladığı kişinin bir konuya ilişkin görüş ve bilgi beyan etmesi durumudur. Örneğin ayıp ihbarı. Duygu açıklaması ise hukuk düzeninin bir duygunun açığa vurulmasına hukuki sonuç bağlamasıdır. Mesela zina yapan eşin affedilmesi.
Hukuki işlemler, hukuki işlemlerin türlerine göre belirli bir ayrıma tabi tutulmuştur. Birinci olarak hukuki işleme katılanların sayısına göre ele alacağız. Tek taraflı hukuki işlemler. Tek bir kişinin irade beyanıyla meydana gelen hukuki işlemlerdir. Biz tek bir kişinin yaptığı işlemlere tek taraflı hukuki işlem diyoruz. Vesayetname yapma, vakıf kurma gibi işlemler birer tek taraflı hukuki işlemdir. İki veya çok taraflı hukuki işlemler ise iki veya daha fazla tarafın irade açıklamasıyla meydana gelir. Bunlar da sözleşme ve karar olmak üzere ikiye ayrılır. Sözleşme, hukuki bir sonuca yönelik birbirine uygun ve karşılıklı irade beyanından oluşur. Yani biz sözleşmeden kastımız her iki taraf birbirine şartlarını açıklar, birbirine uygun karşılıklı beyanlarını ortaya koyar ve bu ortaya koydukları beyan sonucunda da bir hukuki işlem meydana gelir. Biz bu hukuki işleme de sözleşme adını veriyoruz. Karar ise kişi topluluklarında hukuki bir sonucu gerçekleştirmek üzere yeterli sayıda kişinin iradesinin aynı yönde açıklanması. Bu gibi durumlar nerelerde olur? Genelde dernek gibi, vakıf gibi yerlerde genel kurul toplantıları yapıldığında bir karar alınması gerekir. Bu karar genellikle yeterli sayıda kişinin aynı yönde açıklanmasıyla yapılır. Var olan bir hukuki ilişkiye dayanır karar. İrade beyanları karşılıklı değildir, bir merkeze yönetilmiştir. İkinci olarak hukuki işlemin sonuçlarına göre değerlendirilmesi. A. Kişi varlığına ilişkin hukuki işlemler. Doğrudan kişiye ilişkin olan, kişisel ilişkileri düzenleyen bir hukuki işlemdir. Yani bir hukuki işlem düşünün ki bu sadece kişinin kendi varlığıyla ilişkili. Mesela nişanlanma ve evlenme kişinin kendi varlığıyla ilgili bir hukuki işlemdir. Mal varlığına ilişkin hukuki işlemler ise kişinin kendi mal varlığında ya da kişinin mal varlığına etki eden hukuki işlemlerdir. Mesela taşınır ya da taşınmaz malların mülkiyetinin devri gibi işlemler bir mal varlığı işlemleridir. Mal varlığına yaptıkları etki bakımından üçüncü olarak mal varlığına ilişkin hukuki işlemler mal varlığını azaltan taraf için borçlandırıcı işlem veya tasarruf işlemi, mal varlığı artan taraf için kazandırıcı işlem adını verir. Yani bir hukuki işlem düşünün arkadaşlar. Sizin mal varlığınız azalıyorsa borçlanıyorsunuz ya da tasarruf ediyorsunuz. Mal varlığınız artıyorsa da kazanıyorsunuz.
Borçlandırıcı işlemler. Hukuki işlemi yapan kişinin mal varlığının pasifi yeni bir borç ekleyerek onun mal varlığının pasif kısmını arttıran hukuki işlemdir. Satım sözleşmesi olabilir, vesayetname olabilir, vasiyetname olabilir. Tasarruf işlemleri ise bir hakkı veya hukuki ilişkiyi doğrudan etkileyen, onu diğer tarafa geçiren, içeriğini sınırlayan, içeriğini değiştiren, ortadan kaldıran hukuki işlemlerdir. Yani şöyle düşünelim arkadaşlar. Elinizde bir hakkınız var. Bu hakkı doğuran bir hukuki işlem meydana geldiğinde kişinin mal varlığında aktif kısmi bir azalma meydana gelir. Kazandırıcı işlemler. Bir kişinin diğer bir kişiye bir mal varlığı değeri sağladığı hukuki işlemlerdir. Yani bir kişi başka bir kişinin mal varlığına bir değer kazandırıyorsa biz bu işleme kazandırıcı işlem adını veriyoruz. Kazandırıcı işlemlerin 3 tane hukuki sebepleri vardır. İfa sebebi, alacak sebebi ve bağışlama sebebi. İfa sebebinden kastımız kazandırma ile ulaşılmak istenen amaç bir borcun ifasıyla olabilir. Şimdi şöyle düşünelim. İfa ödeme demek, ödeme biçimi demek. Şimdi sizin kazandırmak istediğiniz bir amaç varsa bunu bir borç ödeyerek yapabilirsiniz. İşte biz bu borç ödeyerek yaptığımız işlemlere kazandırıcı hukuki işlemler adını verebiliriz. Alacak sebebi. Kazandıran kazandırmaya karşı tarafında kendisine bir kazandırma yapması amacıyla yapmış olabilir. Yani şöyle düşünelim. Her iki tarafında kazandığı bir hukuki işlem meydana geliyorsa, mesela kiraya çıktığınızda siz bir mülkiyet sahibi oluyorsunuz geçici süreyle kiralayan tarafından kiracı oluyorsunuz. Kiracı olduğunuz için de ev sahibine bir kira veriyorsunuz. Ev sahibi kira alıyor. Siz evde oturarak kazanmış oluyorsunuz. Her iki tarafta böylelikle hizmet almış oluyor. Ya da şöyle düşünelim. 500 tane koyununuz var. Bu 500 tane koyunu bir dükkana satıyorsunuz. Dükkan bu koyunları kesiyor. Müşterilerine et olarak satıyor. Size parasını verdiğinde siz de o koyunların karşılığında aldığınız parayla siz de kazanmış oluyorsunuz. Market koyunların satışından kazanıyor. Siz koyunları kendiniz satarak kazanıyorsunuz. Böylelikle her iki tarafta bir kazan kazan işlemi yapmış oluyor. İşte bu karşılıklı ilişki, hukuki ilişkiye biz alacak sebebi adını veriyoruz.
Bağışlama sebebi. Kazandıran kazandırmayı sadece karşı tarafın mal varlığını karşılıksız olarak çoğaltmak amacıyla yapıyorsa. Şimdi karşı tarafın mal varlığını çoğaltmak amacıyla, yani elinizde bulunan 500 koyunu gidip de bir vakfa veriyorsanız ve karşılığında hiçbir şey almıyorsanız sizin elinizdeki 500 koyun gidiyor. Fakat karşı tarafın mal varlığında karşılıksız bir çoğalma meydana geliyor. İşte buna da biz bağışlama sebebi adını veriyoruz. Hüküm ifade ettiği an itibariyle. 1. Ölüme bağlı tasarruflar. Hukuk ve hüküm ve sonuçları işlemi yapan kişinin ölümünden sonra meydana geliyorsa, yani kişi öldükten sonra vasiyeti, mirası varsa bunlar neye bağlıymış? Ölüme bağlı tasarruf olarak adlandırıyormuş. Sağlar arası hukuki işlemler ise sağ iken yapılan hukuki işlemlerden kastımız budur.